Atla atla. Atla lan şuradan sen de direkt can basın.
Hadi atlayalım.
Direkt can basın. Oğlum bu araba da yavaş lan.
Çok yavaş lan.
Yavaş.
Nerede lan düşman?
Adamları gördüm, adamları gördüm, çabuk gelin.
Bu böyle çileşik olmadı.
Aha. Kazandık.
Abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şimdi başlayalım oyuna.
İşaretlediğim yere atlayın oğlum. Al gibi yere.
Bak iki kişi yere atlayacağım.
Yok yok oğlum, orası çözün, alanı oraya vermeyi bak.
I need a weapon.
Alanı oraya vermiyor.
Çekil lan.
Ben geri zekalı.
Kıyafetim arka lan.
Hamza abi.
He.
Bu el, bu el ölmeyin ha.
Yok yok ben dikkatli ol abi. Biraz ağzına sıkayım ya.
Hamza abi. Hamza abi Erkan'a önlük getir yarın.
Tamam.
Unutma o çocuğun üstü kirlendi bak ben atla atla. Ananı sikeyim düştüm. Oo D P silahımı buldum. D P'mi buldum. Arkadaş, bak burada E- M yirmi dört var.
I got supplies.
Bu sesle ne lan?
M yirmi dört var, gelin alın bak. Ömer senin canın oldu öyle.
Geliyorum.
I need a scope.
Ömer can bas, Ömer can bas.
Kime can basayım?
Ömer, Ömer yanıma gel, sana cam şey verim, kit verim.
Nasıl? Geliyorum.
Buldun mu?
Aha sandık buldum.
Ömer can bastın mı? Ömer can baş. Can baş. Ömer.
Hemen gelme, hemen gelme. Onda sizinle gidelim lan bok herif.
Allah Allah. Vallahi patlatırım ha size.
Bu yolda kulağını salla. Geri zekalı.
Ömer can bas.
Hamza abi. Hamza bak seni patlatırım. Seni patlatırım Hamza abi. Salaklar.
Gel al, gel al. Oğlum Ömer gelmiş.
Çabuk yanıma gelin, çabuk.
Durun.
Çabuk yanıma gelin.
Geber lan.
Sakin lan, bir tane adam lan, sakin.
Lan oyun alanlar aldı.
Oğlum alan
Can bas, can bas, can bas.
Neden bak lan?
Dur dur hareket etme, hareket etmeyin lan. Lan hareket etmeyin, kaldırırım sizi.
Tamam kurtar.
Durun ben de geldim.
Ömer kalkar kalkmaz direkt can bas. Hamza abi sen de direkt can basın.
Eyvallah.
Direkt can basın, can basın.
Hamza abi kesin var.
Var var var.
Hamza abi kitin var mı? Bekle.
Gelin beyler.
Al Serkan, Serkan.
Bak.
Kim vurdu lan beni? Şu canımı doldurayım.
Hamza abi yürüyün. Celal camcı, Celal camcı, benim canım yok.
Katlanarak her an katlanarak from zero
Oğlum bu araba da yavaş lan.
Çok yavaş lan.
Şak gada lak before trap vakit.
Yavaş.
Oğlum.
Lan niye hep gereksiz şeyler buluyorum ki?
Oğlum benim üç takım kalmış, bekleyin.
Sattın mı?
Ömer, Ömer gel kaldır Ömer.
Hemen Hamza.
Ömer gel gitme.
Geliyorum.
Celal sen Hamza abiyi kaldır, ben cam bas.
Oyundan daralıyor.
Kalk Milan. Sen kaldırayım mı?
Kaldırıyorum. Hamza abi direkt kit bas.
Nerede adam?
Oo, ne ne biçim alım ama adam bilin mi?
Oğlum bakın.
Arabaya binelim.
Yemek. Arabadan in, arabadan in. İn.
İndim.
İki, iki kişi kaldı, iki kişi kaldı.
Nerede lan düşman?
Adamları gördüm, adamları gördüm, çabuk gelin.
Aha.
Oğlum benim hiç leşim olmadı lan.
Kazandık.
Ya dedim yoldayım. Dedim yoldayım. Yoldayım, yoldayım, beş dakika kaldı yoldayım.
Kazandık beyler.
Ya arkadaş evin, evin oradayım, bilin o oynuyordu telefonda bilin ha. Arkadaş evin önündeyim bak. Telefonda oynuyordum, pubg oynuyorum.
Oğlum. İlk defa kazandım lan.
Tamam hadi güle güle.
Bir leş aldım sadece. Ama kazandım.
Silahı bıraktım zıplayayım adam.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolara göz atmayı da unutmayın.